Ediyoruz. Seda Sayan, Erkan Çelik'le beraber güzel havanın tadını uzun bir yürüyüşte çıkarmış.
Evden buraya yürüdük. Yani Etiler'den buraya kadar yürüdük.
Özlemiş misiniz bu kadar?
E, özlemişiz bir de rahat yürüdük ya, rahat geldik. Güzel geldik yani.
Megastar Tarkan bir röportajında Taksim ve Beyoğlu'nda gönlümce yürümeyi özledim demişti. Seda Sayan bu duruma bakın nasıl yaklaşıyor.
Tarkan'ı biz de görsek yanına giderdik. <laughs> Giderdik. Giderim de yani. E, ona her o çok başka bir şey. Belki de biz daha çok ortadayız. O daha çok yok. Ee, daha saklı yaşıyor.
Cem Yılmaz'la Ozan Güven'in o meşhur şakası hala konuşuluyor.
İlişkimiz hep hareket etmek üzerine.
Bütün çiftler nasıl hareket ediyorsa magazini görünce biz de öyle yapmak istiyoruz.
Seviyeli bir beraberliğimiz var.
Şöyle düşündük. Madem ki na- nasıl olsa gazeteye çıkıyoruz, bari bir hareket getirelim istedik.
Arabamız burada. Aşkım bekle, ben arabayı alıp geliyorum. Tamam aşkım.
Deli, ama delikanlılıktan ödün verme yok. Tamam aşkım.
Seda Sayan başarılı komedyenlerin bu sıra dışı harekette mesaj verdiğini düşünüyor.
Güldü. Cem Yılmaz ya bir tane. Yani ne yapsa e, vardır onun verdiği bir mesaj.
Yaz mevsimi yaklaştı. Seda Sayan'dan tatil planını da alalım.
Amerika'ya gidiyorum. Hem alışverişimi yapıyorum rahat rahat.
Rahat.
Tabii yeni sezon alışverişi. Ee, yine yokum.
Kısa bir Bodrum'da arada.
Yok, e, gitmeyeceğiz. Bu sene direkt e, Amerika. Bodrum'daki evimizi satışa çıkardık. Satıyoruz.
Başarılı sanatçı basın mensuplarına serzenişlerde bulunuyor.
Yazın sizin yüzünüzden ne denize girebiliyorum, ne evimin havuzuna girebiliyorum.
Rahatça.
Ee, evimin havuzuna girsem komşum çekiyor. Ya da oraya gelen, çalışmaya gelen bir arkadaş çekiyor. Dolayısıyla en iyisi uzaklara.
Halk da paparazzi oldu.
Sizin yüzünüzden gidiyoruz.
Halk da paparazzi oldu Seda Hanım.
Sizin yüzünüzden.
Hal böyleyken Seda Sayan bir noktayı es geçmiyor.
Herkes işini, ben olsam ben de tırmanır bir yerlerden yapardım işimi. En acar muhabir sizin teriminizde olurdum. Yapardım yani. Neyi gerektiriyorsa onu yapardım. Bana ne arkadaş? Haklısınız yani. Hak veriyorum, o yüzden kaçıyorum.